Vaka sayılarındaki düşüşe rağmen hala Ege bölgesinde birinci sırada bulunan Kütahya'da bu görüntüler endişeye yol açtı. PTT ve banka kuyruklarında oluşan yoğunluk koronavirüse davetiye çıkardı. Vatandaşların sosyal mesafeye dikkat etmediği kuyruklarda zaman zaman maskeler çeneye indirildi.
Uyulmuyor yani. Bu kadar insan sırada bekler mi ya? Yani uyulmuyor.
Vallahi biz de etmiyoruz abi. Kimse uyumuyor ya. O kadar diyeyim ben size.
Hı hı. Peki niye sizce böyle?
Vallahi abi insanların işine de gelmiyor. Yani hemen o işim olsun bitsin istiyorlar. Onun için yani.
Peki ne zamandır bekliyoruz kuyrukta, ne zamandır sıradayız?
Yarım saattir kuyruktayız.
Kademeli normalleşmeyle birlikte havaların da güzel olmasıyla kendilerini dışarı atan vatandaşların sosyal mesafesiz bekleyişi görenleri endişeye sevk etti.
Kuyruklarda sosyal mesafeye uyulmuyor. Şimdi içeri alınmıyor insanlar.
Hı hı.
Dışarıda birbirlerine yakın gezmek zorunda kalıyorlar.
Hı hı.
Kuyruklar uzuyor. Yani bilmiyorum bir çözüm, hani mesai saatlerini kısalttılar. Daha çok yoğunluk oluştu.
Sosyal mesafeye maalesef uyulamıyor. Yani gereklilik onu getiriyor.
Hı hı.
Yapacak bir şey yok.
Peki gereklilik nedir sizce bu gereklilik? Yani niçin böyle uzun uyulmuyor kurallara sıralarda özellikle?
Yani bilemiyorum. Yani insanlar <laughs> eski şeyi daha kaybedemedi. Pandemi bilincine tam ulaşamadı.
Sırada bekleyen vatandaşların riskli grupta yer alan yaş aralığında olması dikkat çekti. Denetimlerin de yetersiz olduğu görüldü.
Dikkatsiziz. Sağlığımızı korumuyoruz. Birbirimize saygımız yok. Ne sana ben sana. Daha buyur işte karma karışık her taraf.
Peki ne zaman geldin? Ne zamandır bekliyorsun amca?
Yarım saat oldu işte.
Sabah 9'dan beri bekliyoruz burada. 9'da açıldı banka burayı. Tamam mı? 9'a bak saat kaç oldu? İki tane şey var burada. Vezne var burada çalışan. Millet rezillik. Niye bu hastalık var diyorlar. Hastalığı biz kendi kendimize yapıyoruz burada. Tamam mı? Gelip vatandaşın halini soran yok buralarda. Herkes kendi şeyine, menfaatine gidiyor. Vatandaşın halini sorsuna gelsin buraya.
Uyulmuyor ya. Olmuyor. İşte herkes uysa böyle bu kadar üremezdi bu şey. Hiç kimse. Sanki kapışıyormuş gibi, kaçırıyormuş gibi birbir üstüne çıkıyoruz. Yani aslında öyle olmasa hiç şimdiye kadar biterdi bu. Kalmazdı. İşte öyle.
Ne zamandır bekliyoruz size de soralım.
Yarım saatten fazla oldu. Yarım saati geçti, bekliyorum. Böyle işte sıramız gelecek, doğalgaz kuyruğu yatıracağız. Doğal faturası.